Danla Bilic, kendisini saçma sapan ve ciddiyetsiz sözleriyle eleştiren Sinan Akçıl'a açıklama yaptı.
Şimdiden aslında direndim ama daha fazla her zamanki gibi ben biraz hakkımı savunacağım.
Bilic, yaşadıklarının gerçek olduğunu vurgulayarak sabah erken saatlerde soruşturma kapsamında evinden alındığını ve evinde arama yapıldığını söyledi.
Dün attığım story'e ithafen böyle bomboş bir bakış açısıyla hani e, tamamen siyasi bir yerden bakıp saçma sapan yorum yapan boşikliğine ithafen attığım story'de tek yalan bir şey var mı?
Açıklamasında kamuoyuna yansıyan süreçte tek bir yalan olmadığını belirten Bilic, eleştirilerin gerçeği yansıtmadığını ifade etti.
Hani sabahtan beri zaten yazdığım şeyleri okuyor televizyonlarda, YouTube'da, orada burada sabahtan beri izlediniz ya.
Gelişmeler için bizi takip etmeyi unutmayın.
Tek yalan bir şey var mı? Ben sabahın köründe evimden e, uyuşturucu soruşturmasıyla gözaltına alındım mı? Alındım. Benim evim arandı mı? Arandı. Jandarma komutanlarıyla ve narkotik köpeklerle. E, ifadeye götürüldüm mü? Götürüldüm. Kan, saç testi verdim mi? Verdim. Üstüne de teşekkür ettim. Kimseye teşekkür etmek için sizden izin almayacağım. Bize, hepimize, herkes aynı şeyi söyleyecektir. Çok nazik, iyi davranıldı. Biz suçlu değiliz. Biz bir soruşturmaya girdik. Teste götürüldük. Ha, göreceğiz şimdi sonuçları.